Bir hikayem var bununla alakalı. Anlatayım. Yakın zamanda halı konusunda Türkiye'de kitabi bilgisi, teorik bilgisi, bu işin böyle hikayesine, tarihine dair en bilgili olan 3-5 insandan biriyle konuşuyordum. Ve bu insana şeyi sordum ben. Yani neden hem Türkiye'de hem dünyada halı işi böyle bir kısır bir döngüye girdi? Her yerde birbirinin aynı halıları görüyoruz. Neden bir yenilik yapılmıyor diye. O da dedi ki ya eskiden dedi sanayi devrimine kadar halıcılar işte şehir şehir gezen, böyle sevdikleri halıları toplayan, sonra onların hikayelerini çok güzelce anlatan, toplumda çok itibarı olan insanlarmış. Ama sonrasında bu sanayi devrimiyle birlikte Manchester'da iplik olarak kullanılan pamuklar seri üretime başlıyor. Ondan sonrasında iş dedi sanatkar, zanaatkar halıcıların elinden çıkıyor, tüccar halıcıların eline geçiyor. Bundan dolayı da niye? Çünkü çok fazla iplik üretiliyor, çok fazla halı üretiliyor. Bunların bir şekilde satılması lazım falan. Herkes halıya böyle işte metrekareler usulü, işte fiyatıyla muamele edilen bir şey olmaya başladı ama bu halıların burada olma sebebi tam da şu. Bu mantıktan çok uzak böyle dünya tatlısı iki kız kardeş Studio Potato isminde bir stüdyo kuruyorlar. İstanbul'da Kadıköy'de bir dükkan açıyorlar ve sevdikleri halıları benim de gördüğüm kadarıyla böyle çok zanaatkarca dokutturmaya, ürettirmeye başlıyorlar. Ve arkasında da tamamen böyle bir kadın işçiliği var. Desenleri veriyorlar, reklamlarını yapıyorlar falan. Ben bu insanlarla tanıştım ve o eski halıcılık, bize anlatılan eski halıcılık, kilimcilik, o ruhu onlarda hissettim. Ya o kadar özlemişiz ki halıya böyle ticari meta olarak bakmadan, severek bu işi yapan, dokuyuculuğu yapan böyle insanlarla birlikte bir şeyler yapmayı. Ondan dolayı da ben hem onlara bir teşekkür etmek hem de burada iki tanesi var ama sizi Studio Potato'dan haberdar etmek için böyle bir video çekmek, bu hikayeyi anlatmak istedim. Studio Potato'ya mutlaka bakın. Halıcızade'de de çok böyle onurla sergilediğimiz halı gruplarından bir tanesi diyebilirim.